Geçtiğimiz günlerde yaşanan zirai don tarım alanlarını çok etkiledi. Peki bu durum pazar tezgahlara nasıl yansıdı? Sebze ve meyve fiyatları arttı mı? Mikrofonumuzu Kahramanmaraşlı vatandaşlarımıza uzattık.
Yani şu anda meyveler zaten oluşmamış bir durumda. Şey olarak çiçek aşamasında ama ceviz, elma, kiraz, badem bu tür şeyler yayla kısımlardan genel olarak üzüm bunların hepsi etkilendiğini sosyal medyadan görüyoruz ama birebir gidip görmedim. Mutlaka fark edecektir, yani olmayan bir şey mutlaka fark edecektir. Olan şeyler mesela uzakta dahi de olsa nakliyeden gerekirse fiyatın malın az olmasından mutlaka yansıma olacaktır ama devlete güveniyorum ben. Yani onun da üstesinden gelir, bir yolunu bulur inşallah.